Gece karanlıkta yürürken köprüden garip bir ses duysan durup dinler miydin? Amerika'nın bataklıklarında bir köprü bulunuyor. Geceleri sislerin içinden yükselen tuhaf bir melodi duyuluyor. İnsanlar ona Bayou'nun Cümbüşçüsü adını veriyor. Bu melodiyi duyanların sudan bir daha çıkamadığı söyleniyor. Efsane yalnız bir müzisyenden geliyor. Hüzünlerini unutmak için nehir kıyısında cümbüşçü olarak çalardı. Bir fırtına gecesi yine çalıyordu ama o geceden sonra ortadan kayboldu. Şimdi ruhunun eski tahta köprülerin altında dolaştığına inanılıyor. Sis yükseldiğinde o tını ortaya çıkıyor, ölülerden gelen bir ninniyi andırıyor, yumuşak ama tedirgin edici. İnsanları yaklaşmaya zorluyor. Yolcular çevrede kimse yokken cümbüşçünün melodisini duyduklarını anlatıyor. Bazıları durmak, dinlemek ve köprünün ortasına doğru yürümek için açıklayamadıkları bir istek hissediyor. Tam o anda su hareketleniyor ve melodi kararıyor. Aşağı baktıklarında onu gördüklerini söylüyorlar. Suyun altında gülümseyen bir cümbüşçü gibi çalmaya devam ettiğini anlatıyorlar. Sanki yukarıdakileri bekliyormuş gibi. Balıkçılar köprü ayaklarına bozuk para ve viski bırakıyor. Bazıları beyaz tebeşirle haç çiziyor. Çünkü cümbüşçü birini seçtiğinde o melodi dinleyeni suya çekene kadar durmuyor. Bu yüzden bir gün sisler arasında hafif bir melodi duyarsan durma, mırıldanma ve ne olursa olsun o sese doğru yürüme.